Merhaba arkadaşlar. Bugün Antik Şehirler serimizin 46. bölümünde İzmir Çandarlı'daki Pitane Antik Kenti'ndeyiz. Keyifli seyirler. Antik çağların Pitane'si, günümüzün Çandarlı'sı, Çandarlı adıyla anılan körfezin kıyısında Ankara-İzmir fay hattının Ege Denizi'ne girdiği noktada güneye doğru dil şeklinde uzanan bir yarımadanın üzerinde yer almaktadır. Modern Çandarlı, antik Pitane kentinin tam üzerine konumlanmış. Kaikos, Bakırçay Irmağı, Bergama ile Çandarlı arasında doğal bir sınır oluşturmaktadır. Çandarlı'yı anakaraya bağlayan kıstağın eski dönemlerde zaman zaman su altında kalması nedeniyle burası adaya dönüşürmüş. Yerleşimin bu kısmı halk arasında herhalde bu nedenle olsa gerek hala ada ismiyle anılmaktadır. Bakırçay yüzyıllar boyu taşıdığı alüvyonlarla Çandarlı Körfezi'ni doldurmaya devam etmekte.
Irmağın deltası bir yandan Kazıkbağları diye anılan ve Pergamon antik kentinin limanı olarak işlev gören Elaia, bir yandan da Pitane arasında Ege Denizi'nin içine doğru ilerleyerek tarihi misyonunu hala sürdürmektedir. Pitane'nin kelime anlamı suyu bol demektir. Dikili Çandarlı bölgesinde yer alan antik kentin ne zaman kurulduğuna dair kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Luviler tarafından kurulmuş olabileceği düşünülen kent hakkında somut olan tek bilgi kent tarihinin Helen öncesi döneme dayandığıdır. İlk çağdaki kaynaklarda antik kentin ismi pek geçmiyor. İlk olarak M.Ö. 8. yüzyıl içinde isminden söz ediliyor. Antik çağ döneminde adı Pitane olan Çandarlı'nın tarihi Helen öncesi döneme uzanıyor. Bu kenti kuranların çoğu Ege antik kentlerinde olduğu gibi Amazonlar olarak tanınan kadın savaşçılar olduğu düşünülüyor. Grek mitolojisine göre Pitane, nehir tanrısı olan Eurotos'un kızı olarak geçiyor. Antik çağ döneminde Batı ve Kuzey Ege'de mitolojik karakter isimlerinin yerleşim yerlerine verilmesi geleneği yaygın olarak görülüyordu. Homeros tarafından da bahsedildiği gibi Aiolis kentlerinin kuzeyinde yer alan 12. Aiol kentlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Yapılan çalışmalarda antik kentin Aiol göçünden önce kurulduğu kanıtlanmıştır. Esas olarak antik kentin Roma döneminde en iyi çağlarını yaşamış olduğu düşünülmekte. Elaia, Pergamon'un limanı konumunda eski bir Aiol yerleşimi. Kelime olarak zeytinlik anlamına gelmektedir. Limanın mindereyi dışında yer üstünde görünür bir kalıntı bulunmamakta. Bergama yolu üzerinde yer alan Sındırgılılar Petrol İstasyonu karşısındaki Toprakköy yolundan denize doğru ilerlendiğinde bu mendirek kalıntısına ulaşmak mümkün. Roma döneminde bu limana yanaşan mermer taşıyan gemilerin indirdiği mermerlerin Pergamon'a kervanlarla götürülüp bu mermerlerden Trajan Tapınağı'nın yapıldığı bilinmekte. Antik çağda Pergamon Akropolis'ine dikilen 12 metre yüksekliğindeki Zeus Sunağı ve Trajan Tapınağı Çandarlı'dan görülebiliyormuş. Özellikle mehtaplı gecelerde beyaz mermerlerden yansıyan ayın ışığı Çandarlı'ya yaklaşan gemilerin yönlerini bulmasına yardım edermiş.
Geçmişte Çandarlı'nın ne denizi ne de ırmağı tekin bulunurmuş aslında. Gemiciler Pitane açıklarından geçmeye çekinirlermiş. Rüzgarlara açık bu suların heybetli dalgaları eskinin ahşap gemilerinin kaptanlarına korku salarmış. Irmağın şiddeti ise efsanelere konu olmuş. Söylenceye göre denizler ve okyanuslar tanrısı Poseidon, oğlu Astros'a tanrılık alanı olarak Bakırçay'ı vermiş. Ama Astros çayı yöre halkına eziyet etmek için kullanmış. Selin getirdiği felaketlerin yanında her yıl bir kişi Astros'un çayında boğulurmuş. Bunun üzerine bir daha kimse yanına yaklaşmamış, ismini dahi anmamış bu suyun. Böylece rahatlamışlar bir süre. Ama yazgı ağlarını örmüş sinsice. Zamanında Çandarlı'da Kaikos adında soylu ve yiğit bir delikanlı yaşarmış. Bu yiğit arkadaşı Pindasos ile geyik avına çıkmış günün birinde. Ormanda iz sürmüş ve bir geyiğin peşine düşmüşler. Yayını geren Kaikos okunu geyiğe atmış ki hayvan sıçrayıvermiş. Ok da hayvanın arkasındaki arkadaşını bulmuş. Kaikos saçını çözmüş ve acı acı ağlamış. Irmağın kenarına çıkıp kendini Bakırçay'a atmış. Çılgın suların sürüklediği ceset sonunda bir ağacın köklerine takılmış. Günler sonra cesedi bulan Pitaneliler lanet etmişler bu deli çaya. Anısı yaşasın diye de Kaikos'un adını çaya vermişler. Burada yapılmış olan kazı çalışmalarıyla kadeh, vazo, mezar, ölü külü kabı, urne çeşitlerinin yanı sıra arkaik erkek heykelleri de çıkartılmış. 1958 senesinde Yarımada Kıstağı bölgesinde yerliler tarafından bulunan İyon stili heykel 1.63 metre boyundaki bir erkek figürü olarak karşımıza çıkmıştır. Arkaik dönem eseri olan erkek heykeli M.Ö. 6. yüzyıla tarihlendirilmiş. Bu heykeli görmek isterseniz günümüzde Bergama Müzesi içinde sergilenmeye devam etmektedir. Burası ile ilgili diğer kalıntıların bulunduğu zengin koleksiyonlar İzmir Arkeoloji Müzesi ve İstanbul Arkeoloji Müzesi içerisinde de sergilenmekte. Heykel bulunduktan sonra bölgede kazılara başlayan ekipler zengin nekropol bulgularıyla karşılaşıp Aiolis bölgesiyle ilgili ölü gömme tekniklerinde önem sarf eden sonuçlara ulaşmışlar.
Arkeoloji çalışmaları sırasında kentle ilgili birçok ipucu bulunmuş. 20. yüzyılın başında başlamış olan araştırma ve kazı çalışmalarında birçok heykel ve benzeri eserler bulunmuştur. Bulunan arkeolojik kalıntılar dışında kentten bugüne ulaşan tek yapı kale olabilmiş. Kent surlarının küçük bir kısmı da olsa yarımadanın uç kısmından görülebiliyor. Profesör Doktor Bilge Umar bazı ansiklopedik kaynakların Çandarlı isminin Çandarlı Halil Paşa'dan geldiğini belirtseler de Fatih dönemi tarihi kaynaklarda Çandarlı Halil Paşa ile bu yörenin ilgisine rastlanılmadığını, büyük ihtimalle bu ismin kentin eskiden gelen ikinci bir adının yahut lakabının Türk ağzına uydurularak Çandarlı şeklinde bürünmüş olmasından kaynaklanabileceği söyleniyor. Çandarlı Yarımadası'nda zamanın tahribatına direnen birkaç ev ve kule dışında eskiden günümüze kalan tek yapı Çandarlı Kalesi. Kale yakın geçmişte bazı eski Türk filmlerinde doğal plato görevi de görmüş bulunmakta. Çandarlı Kalesi olarak bildiğimiz Orta Çağ Kalesi temellerinde antik yapının temellerinin kullanıldığı da anlaşılmış. Kalenin duvarlarında ilk çağ dönemindeki yapılardan alınmış olan devşirme taşlara rastlanmış. Cenevizlerin yaptığı kale 5 burcuyla yarımadanın ortasında sapasağlam göğe uzanmakta. Kalenin kapısında 2. Mahmut'un tuğrası yer almakta ve kalenin son aldığı biçimin tanıklığını yapmakta. Kargaşalardan ve eşkıya saldırılarından yorulmuş bu topraklara huzur ve düzen getirmeyi amaçlayan Padişah II. Mahmut, hapishane olarak kullanma düşüncesiyle kalenin yeniden onarımını yaptırmış.
Çandarlı Kalesi'nin kapısı orijinal. Demir kapı tüm ağırlığıyla belediyeden alınan anahtarla açılabilmekte. Kapının arkasındaki küçük avlunun duvarında yer alan alttan 3-4 sıra düzgün yontulmuş taşlar burada bir ilk çağ yapısının olduğuna işaret etmekte. Bu yapının bir ilk çağ kalesi ya da agora duvarının olabileceğine dair yaklaşımlar bulunmakta. Kale bu ilk çağ duvarının üstüne yeni Foça'yı kuran ve buradaki şap madenlerini işleten Andreola Domenico Cattano isimli Cenevizli bir reisin adamları tarafından körfezin güvenliği için 13. yüzyılda inşa ettirilmiş. O dönemde Yeni Foça'da Kozbeyli'nin arkasındaki şap dağlarından şap elde ediliyordu. Şap o zamanlar dokumacılıkta boya sabitleyici olarak kullanılan stratejik bir madendi. Bu yatakları kontrol edenlerin sahip olduğu güç emsalsizdi. Ancak zamanla gelişen kimya teknolojisi sayesinde şapın günümüzde artık herhangi bir ekonomik değeri kalmamış durumdadır. Çandarlı'nın tarihindeki önemli olaylardan biri de 1822 yılında adalardan gelen Rum çeteleri tarafından gerçekleştirilen Çandarlı baskınıdır. Yunanistan'ın Osmanlı'dan bağımsızlığını ilan etmesiyle Alman kökenli Kral Otto yeni kurulan Yunan Krallığı'nın tahtına geçer. Bu sıralar Yunanistan yönetimi dışında kalan ve Rum ahalinin yaşadığı Mora, Girit ve diğer Ege adalarından Osmanlı yönetimine karşı huzursuzluklar ve ayaklanmalar giderek artmaktadır. Bu bölgede yaşayan ve Yunanca konuşan Ortodoks nüfus, kıta Yunanistan'ı gibi Osmanlı'dan bağımsızlık arayışına girmiş durumdadır. Mora isyanı sırasında ada Rumlarının baskınlarından biri de Çandarlı'ya yapılmıştır. 1822 yılında Sakız, Sisam ve Psara adalarından kalkan korsan gemileri gece yarısı Çandarlı'yı basarlar. Gece yarısı gerçekleşen bu baskın sırasında haydutlar çoluk çocuk ayrımı yapmaksızın evlere saldırıp her şeyi talan ederler. Sadece Çandarlı Kalesi, zamanın Çandarlı Voyvodası Krantaoğlu Mehmet Ağa'nın Kulesi ve Zinet Hoca Kulesi gibi savunmaya elverişli yerlerden piştovlarla karşı konulur. Rum haydutlar kaledeki şiddetli direnişi kırmak için kalenin dibindeki taşlı camiyi ateşe verirler. Daha sonra ele geçirdikleri esirleri gemilere sürüklerler. Direnenleri ise öldürürler. Çatışma sonrası şafak sökerken 90 civarı tekneyle denize açılan haydutlar arkalarında büyük bir vahşetin iniltisini ve 100'den fazla masum insanın ölüsünü bırakmışlardır.
Rum çetelerinin arkalarında bıraktıkları kıyım öylesine büyüktür ki Bergama'ya ancak sabah vakti haber ulaştırılabilir. Ağalardan ve eşraftan 20-30 kişi atlarına atlayarak Çandarlı'ya geldiklerinde karşılaştıkları tablo dehşet vericidir. Ölülerin sayılmasının ardından 130 kadar çocuk ve kadının kaçırıldığı anlaşılır. Ölüler Çandarlı'nın o zamanki şehitliğine gömülür. Hatırlarsınız, birileri keşke Yunan galip gelseydi diyordu. Herhalde kendisi de Rum'du. Bugün Çandarlı Büyük Mezarlığı'nda bulunan Halim Ağaoğlu Şüheda'dan Molla Mehmet'in 1239 Hicri tarihli mezar taşı bu olayın tek şahidi olarak durmaktadır. Baskının ardından konu İstanbul'a, saraya bildirilir. Serdar Ömer Paşa ve Konya Ereğlisi Derebeyi Davaslıoğlu Hasan Bey adalardan intikam almakla görevlendirilir. Ayvalık ve Sakız Adası'na yapılan baskınlarla intikam alınır. Oradan getirilen kız ve erkek çocukları zengin ailelerine evlat verilir. Bunların tümü Müslüman olurlar. Bunların tümü Müslüman olurlar. Midilli Adası'nın ayanı olan Kulaksızoğlu, adalara kaçırılan Türk çocuklarından 30 kadarını 32'şer altından diyetini ödeyerek Çandarlı'ya geri dönmelerini sağlar. Her iki taraftan da sırf düşmanlık tohumları atılması için aslında dost olan iki milletin masum insanlarının kanı dökülmüştür. Bu acıklı öykünün bir de öteki yüzü bulunmaktadır. Çandarlı baskının intikamını almak amacıyla Serdar Ömer Paşa ve Konya Ereğlisi Derebeyi Davaslıoğlu Hasan Bey tarafından düzenlenen Sakız baskını sırasında yine kan dökülmüştür. Bu baskın bugün dahi Batı ve Yunanistan tarafından Türklere karşı propaganda malzemesi olarak kullanılmaktadır. Aynı olay Yunan milliyetçisi İzmir doğumlu Adamantios Koryas'ın Sakız Adası'nda yaptırdığı kütüphanede bulunan ve ressam Ögen Delox'e ait olduğu belirtilen bir reprodüksiyon tabloda canlandırılmaktadır. Tablonun orijinali Paris'te Louvre Müzesi'nde bulunmaktadır.
Bu baskın sonrası Çandarlı içine kapanmış ve silik bir sahil kabası haline dönüşmüştür. Bugün yarımadada burun ucuna doğru sahilde ilerlerken dış cephesi bordo kahverengi andezit taşlarla örülmüş, giriş kapısının üstünde 1859 tarihini taşıyan kule tipi eski bir ev, bu baskının sonrası korku ve dehşetin izlerini taşıyan bir mimari anlayışı sergilemektedir. Bir kule ev görünümünde olan bu yapının iç içe kemerlerle güçlendirilmiş kapısı, demir malzeme ile yangın gibi dış tehlikelere karşı zamanında sağlamlaştırılmış. Alt katta sadece birer pencere bulunmaktadır. Genelde kule evlerinin alt katlarının savunma amacına sahip olduğu sağır görünümü bu evde de mevcut. Bütün pencerelerdeki güçlü demir parmaklıklar eve bir hapishane görünümünü vermekte. Üst katta yan sokağa paralel duvarda yer alan en arkadaki pencerenin demir parmaklığı eve önden yaklaşanı arkadan tehlikesizce görebilmek amacıyla diğerlerine farklı olarak sokağa doğru sanki bir cumba gibi çıkma yapılmıştır. Bu da dışarıdan beklenen saldırı korkusunun evin tasarımında ne kadar etkili olduğu göstergesi. Modern Çandarlı bugün demografik açıdan Osmanlı ve Cumhuriyet dönemindeki çalkantılı zamanların izi olarak Girit'ten ve Rumeli'den göçenlerle, göçerlikten yerleşik hayata zorlanarak iskan edilen Türkmenlerin torunlarının bir kompozisyonundan oluşmakta. Acılı göç hikayeleri ve imparatorluğun çöküş sürecinin taşraya yansıyan etkileriyle Çandarlı bugüne ulaşabilmiş. Bugün artık sakin bir sahil kasabası olmasının ötesinde Çandarlı'nın antik dönemlere uzanan geçmiş birikimleri, Dikili'ye doğru uzanan kıyılardan süregelen yazlıkçı sitelerin istilası yine giderek artan bir tehdit altında bulunmakta. İzmir Çandarlı'daki Pitane Antik Kenti'nden bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Gelecek bölümlerde başka antik kentlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada kanalımızı takip etmeyi unutmayın.